Atımı bahçeye bağladım, Osman'ı gurbete yolladım. Osman gurbete gidince üç gün üç gece ağladım. Ar gelir Osman Aga ar gelir, Safiye'me kar yola dar gelir. Ar gelir Osman Aga ar gelir, Safiye'me kar yola dar gelir. Allah!
Ne oluyor lan sabah sabah deli mi dürttü hakkide ikkide zıplıyorsunuz?
Ay ne var babacığım ya, ne güzel işte, hem neşe içinde kahvaltı hazırlıyoruz. Oh! Kıratımı bahçe.
Kızım, kıratlar tepişiyor beynimin içinde. Kafam kaldırmıyor diyorum ya. Ya mahsus mu yapıyorsunuz lan?
Ben senin kafanı neyin teptiğini çok iyi biliyorum Zekeriya Efendi. Alamadık dün gece gene elinden rakı şişesini. Ay zıkkımın pekini içtim, akşamdan kalmayın diyemiyor da kafamda atlar tepişiyor, filler zıplıyor diye name yapıyor bize.
Bana bak Safiye, sana buradan böyle bir yapıştırırım, üç gün üç gece ağlarsın ha. Uğraşma yedimle içtimle ya.
Ya kolaydı o. Hadi bir dene bakalım Zekeriya Efendi. Safiye sana dar etsin dünyayı. Ha?
Yumurta tokuşturan var mı?
İki lokma ekmeği zehir ettiniz be. Dükkana gidiyorum. Şu evlilik hayatımda bir huzur yüzü görmedim. Belki ticaret hayatı iyi gelir.
İyi de baba bugün pazar. Ticaret hayatı kapalıdır şimdi.
Olsun. Camını mamını boyayacağım dükkanın.
Aman bırak gitsin. Evde ayak altına dolaşacağına gitsin dükkanını boyasın. Ben de zaten bir sürü şey yapacağım. Mutfağı falan boyayacağız ha.
Bugün dünya bir yer boyama günü mü anne? Niye ailecek badana fırçası kapıyoruz ayıptır sorması?
Ayıptır söylemesi. Normal ailelerde bahar temizliği diye bir şey vardır Sıdıka. Ama bizim evdeki ayılar kış uykusundan daha uyanmadığı için hı, bizimkisi de yaza kaldı. Ya? Git şu abi uyandır da bir an evvel işe girişelim Sıdıka. Hı.
Abimi kaldırmak ha?
Hı.
Hayatta en sevdiğim şey uyku sersemi bir ayıyı ininde rahatsız etmek. <laughs> Ne yapsam acaba, yorganına kibrit mi atsam? Yoksa su mu döksem?
Hı.
Heh. Ay öyle bakma anne ya.
Ah.
Sabahları abimi kaldırmanın ne kadar zor bir şey olduğunu hepimiz biliyoruz. Yoksa hazır uyku sersemi ve savunmasız diye kendisinden intikam almak gibi bir niyetim asla yok. Abi, Samim. Bak içeri gidiyorum, uyku dahil her ne yapıyorsan yapma. Günaydın Samim Bey. Saka ailesi hayırlı günler diler. Yerel saat on biri gösteriyor. Canlı hayat başladı. Bana bak, üçe kadar sayıyorum. Eğer kalkmazsan sabah duşunu yatağında alacaksın. Abi, son kez uyarıyorum. Yoksa altında kimyasal silahlar sakladığını ileri sürüp yorganına kuzeyden ve güneyden sürahiyle gireceğim. Bir, iki... Ah!
Günaydın Sıdıka Saka, Samim Saka hayırlı günler diler.
Abi sen bu saatte kalkan İnsan mıydı? Bıraksana saçımı ya.
Beklemiyordun değil mi Cadaloz? Ha? Şimdi ver bakalım şu sürahiyi.
Ya bırak saçımı uyuyan yılan.
Islanan salak.
Ar gelir Osman Aga, ar gelir. Safiye'me kar yola dar gelir. Ar gelir Osman Aga, ar gelir. Safiye'me kar yola dar gelir. Ar gelir Osman Aga, ar gelir. Oh, Safiye'me kar yola dar gelir. Ar gelir Osman Aga, ar gelir. Dömbüdü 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 dömbürü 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 dömbüdü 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 dön dömbüdü. Ne baktınız gençler? Trene mi benzettiniz? Şşş, hı, size söylüyorum aslanım. Emlak lazımsa bugün kapalıyız. Dükkanda tadilat var.
Ya e, yok amca, biz e, türkünün tınısı için durmuştuk ya.
Ha ya e, bizim mahallenin türkü kafesi aşağıda. Burası emlakçı dükkanı. Türkü bulunmaz.
Yanlış anladınız Zekeriya amca. Biz sizin söylediğiniz türkü için durduk.
Zekeriya amca mı? Nereden biliyorsunuz lan siz benim adımı?
E, camda ve tabelada yazıyor. E, şimdi rica etsek türkünün o kısmını tekrar söyleyebilir misiniz bir?
Hangi son kısmı? Dönbüdü mü?
Aa, yok o dönbüdülü kısım değil ya. Oranın çok farklı hoş bir prozodisi vardı. Böyle deli bir sound'u olan bir yer sanki. Şey e, hani Safiye'me karyola dar gelir şeklinde bir şeyler diyordu.
Nereden biliyorsun lan sen Safiye'yi? Ha? Hadi benim adım tabelada yazıyor. Safiye nerede yazıyor? Bana bak, sen bizim aileyi mi takip ediyorsun lan?
Ya ne takibi Zekeriya amca? Ben sadece şey şarkı Safiye'me karyola dar gelir.
Bak hala ne diyor ya, hala ne diyor? Bana bak lan ibibik, yolarım senin o kulağındaki halkayı ha. Safiye benim karım oluyor. Sana ne lan bundan ha?
Ya ya Zekeriya amca.
Sana ne benim yatağımdan el alemin Safiye'si? Anan yaşında Safiye.
Zekeriya amca.
Ne, ne ilgili?
Ben yataklı Zekeriya amca. Ben yataklı kısmı şey için.
Yürü lan, yürü!
Vay be. Şşt, Sıdıka, ne dersin?
Hmm.
E, top sakal bırakayım mı şöyle? Hı?
Olmaz abi. Ortalıkta sihirbaz asistanı gibi dolaşmana izin veremem. Zaten on erkekten dokuzu kendini top sakal bırakmaya mecbur hissediyor. Bana bak, bu haline daha özgürsün.
Hı? Üzgünüm değil mi Sıdıka?
Hmm.
E, farklı bir yanım var benim. Var var. E, helal olsun kız. Sabah sabah moralimi düzelttim vallahi. Dile benden ne dilersen.
Ben değil ama annem birazdan dileyecek. Şu anda mutfağın raflarını boyuyor. Evin erkeği olarak da tavanı sanırsam sana bırakacak.
Ee, bana ne kızım? Babam kendisi yardım etsin.
Edemez, o da dükkanı boyuyor.
Ya Sıdıka, e, bizim evde benden gizli bir gazete falan mı çıkıyor? Hı? Sen nasıl biliyorsun bütün bunları?
Burada böyle kakara kikiri yapacağınıza bana yardım etsenize. Samim, oğlum şu sırık boyuna gel de tavana iki kat sürüver hadi yavrum.
Niye anne? Sen ne güzel boyamışsın işte sağa solu. <laughs> Sıdıka, anneme bir kat daha boya at.
Hmm.
Götür sarı sarı Danimarkalı futbolcu diye sat. <laughs> Anne kız, vallahi böyle çok Avrupa'yı bir tipin olmuş ha. <laughs>
Seni geveze sıpa seni. <laughs> Hem bir işe yaramaz hem dalga geçer.
İşte şimdi çok özgün oldum biliyor musun? <laughs> Ne top sakal ne favori, hiçbiri seni bu kadar açamazdı. <laughs>
Ar gelir Osman Aga, ar gelir. Safiye'me düğmeler dar gelir. Ar gelir Osman Aga, ar gelir. Safiye'me düğmeler. Lan niye geldiniz lan siz yine? He? Oğlum işiniz gücünüz yok mu sizin? Gitsenize işinize.
Ya bak Zekeriya amca, biz sadece türküyle ilgileniyoruz, tamam mı? Biz müzik grubu Absürd'ün elemanlarıyız.
Memnun oldum. Ben de Zekeriya Saka. Hadi şimdi dağılın dükkanın önünden. Git başka yerde gezdir grubunu.
Şu türküyü bir kere daha okusanız ne olur sanki ya?
Ne yapacaksınız oğlum türküyü? Siz de gidin herkes gibi çıstak çıstak bir şeyler yapın işte. Ne var yani? Dayanmasana oğlum kepenge. Kendini boyayacaksın salak.
Bak şimdi Zekeriya amca, son zamanlarda böyle yükselen bir türkü trendi var, tamam mı? Böyle herkes işi türküyle bitiriyor. Böyle bir klavye, bir bateri, altına bir elektronik altyapı falan. Ver elini zirve valla. Ayrıca da bu işten çok büyük paralar kazanılıyor.
İyi işte, kazanın paranızı. Ayrıca para kazanınca bana bir faydanız mı olacak?
Niye öyle diyorsun ki Zekeriya amca? Türkü bir tuttu mu kaynak kişi olarak seni gösteririz.
Türkü benim değil ki evladım. Bizim oralarda köylük yerlerde çeşme başında falan söylenir. Anonim yani.
Ya şimdi Zekeriya amca, siz bu türküyü bize bir kere daha söyleyin, tamam mı? Biz de sizden derlemiş olalım bunu. Hem şimdi kim uğraşacak öyle köylük yere gitmeye bilmem ne falan. Ayrıca da bizim bağlı bulunduğumuz Prensip Müzik ailesi bu emeğinizi karşılıksız bırakmazlar.
Söylesene evladım ya. Şunu baştan söyle ya. Geçin bakayım içeri, bir çay içelim. Geç. Geç bakayım yavrum. Geç sen de geç. Heh. Geçin içeri şöyle. Bir çay içelim sonra. Hadi. Bu türküyü sadece Safiye teyzeniz bilir. Ben de ondan duyduydum zaten.
Gerçekten Safiye diye biri var yani.
Safiye bahsini açmayalım çocuğum. Bu türkü aslında bizim ailenin türküsü sayılır. Fakat biz temiz bir aile olduğumuz için bilinmesinde bir sakınca görmüyoruz yani. Safiye teyzeniz biraz kilolu sayılır. Ondan yataklar ona dar gelir ya.
E ne zaman gideceğiz Safiye teyzeyi görmeye? Şu türkünün geri kalan kısmını bir an önce öğrenelim artık.
Safiye teyzenize gerek yok çocuklar ya. Boş yere git gel olmasın size. Ben akşam ondan öğrenir, yarın gelir size söylerim, parayı da bana verirsiniz.
Ay Zekeriya ne var? Ne bakıyorsun öyle yiyecekmiş gibi? Bana bak, mayışıp da para falan isteyeceksen avcunu yalarsın. Ay hayret bir şey ya. Adam koskoca dükkan çalıştırıyor. Her ay sonunda benim mutfak parasını el koymak için türlü çeşitli oyunlar düşünüyor.
Canım ne alakası var oyunla ya? Şöyle karımıza sevgi dolu bir bakış fırlatamayacak mıyız? Benim maksadım şöyle neşeli bir gece geçirmek yani.
E iyi o zaman az işte gecenin sonunu hatırla bari. Şuna bak, şu gözlere bak. Kıpkırmızı böyle ciğer gibi.
Ee, o içkiden değil Safiyeciğim. Yani dükkanda boya yapmıştım. Tiner dokundu herhalde.
Hı hı. Bana da dokundu.
Safiye al kız sen de iç bir yudum hadi.
Aman istemem Zekeriya, içmem. Üf.
Ya niye içmiyorsun kız? İç şöyle iç hadi iyi gelir.
Ya aman istemem.
Ya bak karıcığım boyayı bitirmişsin.
Ay.
Yemekler güzel. E, çocuklar da büyüdü. Hadi iç iç.
Bana bak Zekeriya, hop. Çocuklar büyüdü yeni çocuk yapalım falan diye lafı öyle oralara getirme ha. Anlaşıldı, senin kanın kaynamış. Ondan böyle manalı manalı konuşuyorsun.
Pardon ama bu konuşma iyice tuhaflaşmaya başladı. Çocuklar duymasın diye bir şey var şu hayatta. Samim, mutfak. Bari biz gidelim. İyice cozuttu bunlar.
Yok kızım yok, oturun ya, Allah Allah. Ananızın kalbi kötü. Her lafı kötü manada anlıyor. Ha ben şurada eğlenelim hani şarkı markı söyleyelim diyor. Ha türkü. Türkü söyleyelim ya yani ne de olsa Eurovision'da birinci olmuş muzaffer bir ülkenin evlatlarıyız. Hadi Safiyeciğim şarkı bakalım.
Ay hiç halim yok Zekeriya anacığım ha. Ay bütün gün böyle boya yapmaktan canım çıktı ya. Ay bunlar da hiç yardım etmediler zaten.
Aa, anne, abimi baştan aşağı boyayacağımızı söylemedin ki.
Ha?
Söyleseydin seve seve yardım ederdim.
Sıdıka, bu konuyu yeniden açmayalım istersen.
Hı.
Hı?
Yok canım, şimdilik böyle iyisin. Ama baharda şöyle inceden bir zımparalayıp bir kat daha boya atarız.
<laughs> Aferin kız aferin.
<laughs>
Yani sen de olmasan var ya gülemeyeceğiz ha. Ee Safiyeciğim şu şahane esprinin arkasına sen de bir türkü patlat bakalım hadi. Hadi şarkı benim bülbülüm hadi.
Anlaşıldı, aç kızım babana teybi. Alem var yine bu gece belli.
Teyiple olmaz Safiyeciğim, teyiple senin sesin bir mi ya? Ben o senin bülbül sesini dinlemek istiyorum. Hani sabah söylediğim bir türkü vardı. Bütün gün dükkanda düşündüm de aklıma gelmedi. Aksi gibi de lazım olduydu yani.
Nasıl yani baba, aniden türkü mü lazım oldu?
Ee, Yok canım, aniden keyiflendiydim de ondan, yoksa yani...
<laughs> Tinerdendir. Seni gidi seni. <laughs>
Ne tineri lan? Bir de sen laf karıştırma şimdi ya. <clears throat> Evet. Ee, ne diyordum ben Safiye? Ee, hani sen sabah bir türkü mırıldanıyordun böyle. Safiye'me yatak dar gelir dar gelir diye. O türkü nasıldı ya böyle? Dilimin ucundaydı benim ama ya bir türlü bugün aklıma gelmedi. Hadi sen bir söyleyiver onu. Hadi, hadi karıcığım benim, hadi, hadi canım.
Ay yapma. Ay yapmıyor.
Niye ya?
Üf, aman kargayla tilki masalı mı bu canım? Aa, Zekeriya'ya bak. Ay tutturdu. Türkü söyle o güzel sesini bir duyayım diye. Söylemeyeceğim ya işte, aa, o kadar.
Sıdıka, e, kız sen de ananla mırıldanıyordun sabahleyin. Nasıldı yavrum o türkünün dibi? Hadi sen başla, anan gelir arkadan. Hadi.
Ben anca anneme eşlik ediyordum baba. Yani tamamını annem bilir. Alo, buyurun. Kim? Apsodik mi? Bir dakika burada vereyim. Baba, Afyonkarahisar mı, Apsodya mı ne öyle bir yerden Volkan Sun diye biri arıyor.
E, ver kız ver, bir emlak işi vardı.
Ay.
Odur belki. <clears throat> e, alo? E, alo? He, e, <clears throat> e, oğlum Safiye teyzen söylemiyor türkünün geri kalanını. E, ya sizin bu prensip müzik e, bu kadarını kabul etmez mi? He? E, ya prensip olarak kabul etmiyorlar ha. E, peki e, siz yazın geri kalanını. O, o da mı olmuyor? Yani özgün olmuyor öyle mi? Ya kim bakacak onun özgünlüğüne, özgürlüğüne Allah aşkına ya? Yazın olsun biz... Ha? Ee, e, iyi. Peki peki tamam. Sabah bir de siz gelin konuşun.